Yine sizlerle farklı bir cam tekniğinde birlikteyiz. Bir cam vazoda cam boyalarını nasıl çatlatırız bunu göreceğiz. Kullanacağımız malzemeler hazır vitray şeriti, cam boyası çatlaklama ürünü, etching medium asit eskitme ürünü, cam boyası vitrayı, kontürü, cam boyaları ve bir cam objemiz, bir de paftamız var. Evet, işlemlere başlıyoruz. Vitray şeritimizi, hazır şeritimizi alıyorum. Alttaki paftanın doğrultusunda yapıştırıyorum. Tırnağımı kullanarak kesiyorum. Kontürleme işlemimize çok az kaldı. Parça daha olsun. Şimdi yine kontürlerimizi sabitlemek için aralarını dolduruyorum ve birleştiriyorum. Ek yerlerini önemli olan muntazam bir şekilde birleştirmek. Vitray kontürleme işlemimizi bitirdik. Şimdi boyalarla boyama işlemine geçiyorum. Kontürlerin diplerinden başlayarak yine kendi ucuyla yayarak boyama işlemimizi sürdürüyorum. Çok fazla sıkmamaya gayret etmemiz gerekir burada boyayı. İkinci bir renkle tonlama yapacağım.
Yine önce kontür dipleri, sonra iç kısımlara geçiyorum. Bir kürdan yardımıyla deseni hareketlendiriyorum. Boyamada biraz renk katıyorum aralara. Bu ileri geri çekişlerle değişik bir görünüm alıyor boyama. Kuruduğunda boyalarımız şeffaflaşacak. Burada kullandığım boya da öyle. Bu yuvarlak hareketlerle yapışımdaki neden kuruduğu zaman o şekilde kuruyorlar ve doku oluşturuyor. Farklı bir görünüm kazanıyor. Şimdi kullanacağım ürün asit eskitme ürünü. Renksiz kullanılabildiği gibi zaten asıl renksiz kullanılır ama renkle de bazı yerlerde farklı bir görünüm elde etmek için kullanabiliyoruz. 1/4 oranında boya karıştırdım. Geri kalanı asit eskitme medyumu. Bu ürünle puslu bir görüntü elde edeceğim. Eskimiş puslu bir görüntü. Stencil fırçasıyla tamponlayarak renkli bir buzlu cam görüntüsü alacağım. Evet. Tekrar diğer yerleri boyamaya devam ediyorum. İşlemlerimizi yaptım. Boyama işlemlerim bitti. Ve 24 saat geçti. Vazomuz kurumuş durumda. Şimdi çatlaklama ürünümüzü vazomuzun üzerine istediğim yerlere, ben sadece şu alanlarda çatlaklama yapmak istiyorum. Oralara yine kendi ucuyla aynı boyayı sıktığım yoğunlukta sürüyorum. Oluşan hava kabarcıklarını kürdan yardımıyla dağıtıyorum.
Crinkle Medium cam çatlatma ürünü. Boya ile aynı yoğunlukta sıktığım zaman oldukça geniş çatlaklar oluşuyor kuruduğunda. Burada önemli olan cam boyasının, alttaki cam boyasının kurumuş ve tamamen şeffaflaşmış olması. Vazomun çatlatmak istediğim alanlarını çatlattım ve kurumaya bıraktım. Gördüğünüz gibi uzun bir müddet, 24 saat gibi bir süre kuruduktan sonra çatlaklar gerçekleşti ve vazomuz tamamlandı. İçine istediğiniz çiçekleri yerleştirebilirsiniz.